Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Güncelleme daha yeni geldi. Gale yeni geldi. Gördüğünüz gibi Gale kromatik. Arkadaşlar, Bull'u olanlara güncellemede ücretsiz Barbar Kral Bull geldi. Ben Barbar Kral Bull'la oynuyorum. Arkadaşlar, az önce kardeşim Zula çekti. Ben de Brawl Stars çekmeliyim dedim. Maça başladık arkadaşlar. Dua edin birinci olayım. O kadar eksi yemiyorum ama 7. olunca 0 falan yiyorum. Yani Lazali gibi ben 10.000 kupa olmadığım için daha 500 kupalardayım. Yani noob'um. Ama şu Rosa'yı alabilirim. Ya da o beni alabilir. <laughs> Arkadaşlar, işte gördüğünüz gibi kardeşim ismi değiştirmiş. İsmimiz hırsızdı. Kardeşim isme ötlek koymuş. Ha ha ha, çok komik.
Arkadaşlar, bu arada ismimiz hırsız değildi, kediydi.
Ha evet, başka bir telefonda hırsızdı. O telefon da resetlendi. Arkadaşlar, bizim 7000 kupalık bir hesabımız vardı. Annemin telefonunda oynuyorduk. O hesap da gitti. Artık 500 kupalık bir hesap bu. Ya açtık. Arkadaşlar, bizim bir sürü hesabımız var. 3-4 tane. Şu El Primo'yu alacağım ben. Çok kötülük yaptın. Artık alma vaktin geldi. Parmağım acıdı. Kaçma, gel buraya. Aldım. Arkadaşlar, birinci oldum.
Aferin.
Hadi bakalım. Arkadaşlar, bir de Brawl Pass geldi oyuna. Bakın, doldu 250'lik şeyim. Brawl Pass'ta 6. ödülüm.
Arkadaşlar, biz oyuna para yatırmıyoruz.
Arkadaşlar, Oyuna para yatırmıyoruz. İznimiz yok. Ama 10 yaşına falan gelince kartımız olacak. İnin al yatırabileceğiz. Arkadaşlar, bir de bu kadar kötü bir hesabım var. Ya 7 karakter ne? Neyse, şu bulu yükseltelim.
Barley ile gireceğim. Arkadaşlar Barley bana göre dünyanın en kötü karakteri ama bu da bana challenge olsun. Birinci olma challenge. Ben normalde tabletimden de oynuyorum. Tabletimden de Brawl Stars resetlendi. Arkadaşlar ben tabletimde sıfırlık Poco'yla beşlik Bull'u kolayca alabiliyordum. Poco bana göre dünyanın en güçlü karakteriydi. Entroza var. O beni almaya gelir.
Yani Rosa.
Şu bul bana iki ol. Arkadaşlar ben fark ettiğiniz gibi Rosa'ya Entroza diyorum. Arkadaşlar bir de pardon da bul Türkçe öküz demekmiş. Oha, bunu aldım. Hello. O da öldü. Nasıl kurtuldu lan? <gasps> Öleceğim. Aa! Arkadaşlar yorumlarda bana sövebilirsiniz. Ya o kadar altılık oldum. İkilik mi üçlük mü bir koltuğa öldüm ya. Neyse şuradan brawl pasımı da alayım. Aa, Penny çıktı. Arkadaşlar bütün hesaplarımızda Penny'yi ben çıkardım. Arkadaşlar Penny ile de bir maç atalım, videoyu bitiririm. Arkadaşlar şimdi videoyu bitirmeden önce size yeni kuşumuz Artist'i de göstereceğim. Dünyanın en şirin kuşu. Emre diye bir amca, dayımın Emre diye bir arkadaşı var. Bizim onunla aramız bozuk. O da sırf kıskançlığına bizim artistimiz gibi sarı bir kuş almış. Ben sırf gıcıklığına diye düşünüyorum, Poco beni alır. Hey yo, aldım Poco'yu. Oh, çok iyi oynuyorum ha. Lan oğlum Laz'a meydan okuyorum lan. Alın lan. Laz'a meydan okuyorum. Karantina günlerinde Laz'a meydan okuyorum. Ve meydan okumayı kazanırsam ondan 2000 taş isteyeceğim.
Abartma yalnız.
Abartmıyorum kardeşim ya. O kadar insanlara düello teklif ediyor. Düelloyu kazanan o kadar Leon alıyor. Ben de 2000 taş istiyorum oraya. Leon mu daha güzel, 2000 taş mı? Tabii ki de <gasps> 2000 taş da 9'luk Nita ne? Aa, Allah'tan 1500. Arkadaşlar ben 9'luk Nita'yı aldım, gördünüz mü?
Acaba gördünüz mü? Tabii ki de gördünüz. Ay, ay, ay. Birinciyim ya. <laughs> Arkadaşlar çakın.
Bu arada kameramanımız teyzemiz.
Evet.
Hülya Sarı.
Hülya teyzemiz, kendisi de hemşiredir. Bakalım Penny görevi gelmiş mi? Yok. Jesse görevi var Penny. Neyse, ben şu Jesse görevini seçeyim. Arkadaşlar, görüşmek üzere. Bay bay.
Hepinize
Bu kanala, bu videoya 50 like gelirse sizlerle maç yapmak isterim. Arkadaşlar, Ötlek ismiyle bizi arkadaş ekleyebilirsiniz. Karşınızda artist. Benim kız kardeşim oluyor.